Mayın tarlasında dolaşıp durmuşum aşk sanıp da. Herkes arkamdan bağırmış, kimseyi duymamışım. Savaş filmlerinde olur ya, yaralı yaralı devam etmişim. Sonuna kadar aşk ya yanımdasın sanmışım. Mayın tarlasında yürüyüp durmuşum aşk sanıp da. Tel örgülerde durmamış bir delikten geçmişim. Her şey bana dur demiş, kulağım darbe almış duymamışım. Sonuna kadar aşk ya sadece inanmışım. Koşmuşum, düşmüşüm, kalkmışım. Sevişmek sevmekten gelir inanmışım. Elinden tuttuğumda öyle bir güvenmişim ki bize bir şey olmaz sanmışım. Mayın tarlasında bir adam sevmişim aşk sanıp da. Soyunup korkusuzca çırılçıplak kalmışım. Aşk filmlerinde olur ya, işte öyle sevmişim sonunda. Bedenim sağlam bulunmuş, yüreğim paramparça. Mayın Tarlasında dolaşıp durmuşum aşk sanıp da. Herkes arkamdan bağırmış, kimseyi duymamışım. Savaş filmlerinde olur ya, yaralı yaralı devam etmişim. Sonuna kadar aşk ya yanımdasın sanmışım. Koşmuşum, düşmüşüm, kalkmışım. Sevişmek sevmekten gelir inanmışım. Elinden tuttuğumda öyle bir güvenmişim ki bize bir şey olmaz sanmışım. Mayın tarlasında bir adam sevmişim aşk sanıp da. Soyunup korkusuzca çırılçıplak kalmışım. Aşk filmlerinde olur ya, işte öyle sevmişim sonunda. Bedenim sağlam bulunmuş, yüreğim paramparça. Mayın tarlasında bir adam sevmişim aşk sanıp da. Soyunup korkusuzca çırılçıplak kalmışım. Aşk filmlerinde olur ya, işte öyle sevmişim sonunda. Bedenim sağlam bulunmuş, yüreğim paramparça.
Salonda, koşuda, evde. Aradığınız güç Gains'de. Türkçe Rap Gym Motivasyon Listesi şimdi Spotify'da. Tıkla, hemen dinle.
Hiç ışık yoktu. Bu yüzden parladım çünkü elimde başka ışık yoktu. Gömlekte kırışık çokken artık Prada'sı zorlu da stoklu. Bu arabaya ilk binişim ilk gidişin yüzünden yarı yolda çektiğim otostoptu. Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar kirlenmiş, sensin bu hikayede yanan. Hikaye senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi haram.
Bir gelsen tamam, gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem. Gözlerinde gördüm aşkı, gelmek istemem. Öldüğümde mezarıma gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem. Lütfen çık aklımdan, bari orada yalnız kalayım. Seninle olsun sen yap de yapayım. Öyle kalsın sen sar ben başayım. Bir kere olsun arayım. Gelme istemem, bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem. Gözlerinde gördüm aşkı, gelmek istemem. Öldüğümde mezarıma gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem.
Hiç ışık yoktu. Bu yüzden parladım çünkü elimde başka ışık yoktu. Gömlekte kırışık çokken artık Prada'sı zorlu da stoklu. Bu arabaya ilk binişim ilk gidişin yüzünden yarı yolda çektiğim otostoptu. Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar kirlenmiş, sensin bu hikayede yanan. Hikaye senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi haram. Bir gelsen tamam.
Ya, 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 yanlışlarla karşılaştım do, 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 doğrularla yaşarken. Yanlışlarla karşılaştım doğrularla yaşarken. Yaşarken öldüm bardağımdan damlalarım taşarken. Yaşarken dedim hor kullandım kendimi hep koşarken. Sabırsa sabır ilerledik sıkıntılar coşarken. Hayat bazen uyumsuz kaldım yedi ay konumsuz. Bu insanlar hep sıkıntılı kalmadım hiç sorunsuz. Neyse ne bunlar önemsiz bıraktım aklım soyulsun. Bazı sorular bilensiz bilmek isteyen dirensin. İnsan olmak zor mudur? Ölümden öte köy mü var? Apaçık ortada tüm her şey ondan büyük göz mü var? Daha büyük söz mü var? Kendimin bana özrü var. Hiçbir şey kalmadı artık sadece tek resmi var.
Ya, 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 yanlışlarla karşılaştım do, Do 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 doğrularla yaşarken. Ya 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 yanlışlarla karşılaştım. Do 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 doğrularla yaşarken.
Dağdan indim kovdum bağdan, üstümde çift silahtan fazlası var, bir bakışta çözemezsin. Amcık ağzım boş açılır, yiyeceğim sanar yiyemezsin. Öyle fazla esme çocuk, ben sikmeden ölemezsin. Çektim harbiden de resti bak, akşam beşe bir teslim adamdan yaşatır festival. Bu mermilerden resital, ne derlerse desinler adamlığında testi var. Gönderdim bak devreye, elimde çatlak testi var. İnan kes o geçti emmi içinden tüm ateşlerin. Bıraktı tüm domdomları bacaklara kardeşlerim. Yönettim bir daha evinden otuz üç on tüm işleri. Aynen sen de biz gibisin, bırakın da bu işleri. Bu işleri bırakın da. Yanlışlara ateş ettim memurlardan kaçarken.
İstedim teslim olmayı kollarına ama teslim oldum şehrin karakollarına. Ben de isterdim çiçek sermeyi ama mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına. Anlamam ki aşktan anlarım ateş etmeyi plakasız bir araçtan. Sosyetede etiketim tastır aşktan. Her şeyi sil baştan, vazgeç bu inattan. Eskiden silahtan rahatsızdım, artık rahatsızım patlamasını flaştan. Herkes bir gün öldürür sevdiğini, gülümsediğini görmeden gitmem sevgilim hayattan. Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam. Aramızda dağlar, son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi? Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prenses serseriler ve ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi? Birazcık vuruldum. Bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum. Müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçurtma uçurttum. Kardeşlere bugün güvercinler uçurttum.
Pencereme konsun.
Sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum, kalmadı yürüyecek halim. Seni unuttuğum gün benim öldüğüm gün olsun. Aramızda dağlar, son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi? Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prenses serseriler ve ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi?
Birazcık vuruldum. Bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum. Müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçurtma uçurttum. Kardeşlere bugün güvercinler uçurttum.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum işte sormadan neden.
Allah veri bereket.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum.
Allah veri, Allah veri bereket.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum. Ke- Kennedy'yi ben vurdum.
Kennedy'yi ben vurdum evlerine damım. Göğe serip kaçtım, ellerinde yok hiç kanı. Biz biterse damıtırız aramızda hafız az kişisin sakız rakip sakız çiğneyip atarız. Da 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 da. Taktım bir kıza kafayı oldu attım havaya. İstemedim bir şey bir tek domak boğazıma daya. Taktım bir kıza tıpayı bırakmadım hiç olaya. İstediğin tek şey birçok şeyin gelmesi olaya. Ama öyle yok yok. Ama öyle yok yok. Ama öyle yok yok. Ama öyle yok yok. Hey, hey, şişe şişe belmede. Demem el alem neden. Kennedy'yi ben vurdum. İşte sormadan neden.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum işte sormadan neden.
Allah veri bereket.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum.
Allah veri, Allah veri bereket.
Şişe şişe belveder der, der demem el alem ne der der der. Kennedy'yi ben vurdum vurdum. Ke- Kennedy'yi ben vurdum.
Allah veri bereket.
Evde dinlenirken ya da dışarıda gezerken müziğin yanından hiç ayrılmasın. Premium'la müziklerini daha yüksek kalitede indirebilir, şarkıları reklamsız dinleyebilir ve istediğin sırayla çalabilirsin. Bilgi edinmek için reklama dokun.
Takımından bir
Yap, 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 yapar şovunu Enes.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kovalar fazlaca para lazım, buna mecburlar. Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, düştü saçıma aklar. Ben de istemezdim, buna mecburlar ama bebek anla. Ben beni öldürecek bir silahlıyım, sanki hiç istemedin beni anlamayı. Yoruldum, sırtımı sana yasladım, sen düşünmedin, yaktın beni cayır cayır. İçimde bir yerde hala sen, gözüm hep seni görüyor. Ne yapayım sen söyle, seni cebimde mi saklasam? Başım çok deli dönüyor, neredesin sen söyle. Bize koştur dedim mahalle, koşturdum da hale, paket oldu hayaller. Hayat illegale, şarkılarım yaktı semtimde caddeler. Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kovalar fazlaca para lazım, buna mecburlar. Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, düştü saçıma aklar. Ben de istemezdim, buna mecburlar ama bebek anla.
Yalnız kaldım bebe, anlayamadın beni. Geceleri rüyamda hep görüyorum seni.
Bir rastlamadın bana, tanıyamadın kalbimi. Acaba kim tutuyor şu anda ellerini?
Sen ve ben ters, istiyoruz papel.
Serseriler de sever, para gelir güçten.
Kontak ve trafik, sevgini gösteremem.
Bunlar elimden gelen, göremediğimden.
Elimdeki silah doluydu, kafama doğruldu. Tüm yanlışların içindeki tek doğruydu. Bardağımı viskiyle doldurdum, yerini doldurdum.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kovalar fazlaca para lazım, buna mecburlar. Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, düştü saçıma aklar. Ben de istemezdim, buna mecburlar ama bebek anla.
Hey! Yarım kalan her şeyi tamamlamak için tekrar. Gözlerimde parlıyor yarın benimle kalmıyor. Tadımda farklı bugünlerde aynıyım. Değişmedim, geliştim, hayatlar değişti. Oturduğum yer aynıydı, suratlar değişti. Gitti geldi zaman, bekledim, erteledim hayalleri. Hepsi kaçtı gitti bak, burada geri kalan benim. Aynı değil hepsi boş, hayatları beter. Sikeyim paranızın anasını yeter. Stabil pes eder mi, o kadar kolay mı? Beni bu şehirden def etme planı komik olaydı. Güvercin adaya karşı bir tane bira içmek için neler yaptığımı bilsen gözlerin dolardı, ellerim cebimde dolanıyordum öyle. Arka sıradaydım hep, kimse bilmiyordu adımı. Beş yıl önce bu şehrin en iyisi olmak istemiştim, uyum kurusun. Bir şeyi çok istersem alırım ben. Girdim on altında bir yer meydanına, tutuşturup dostlarımın ellerine kama. Karşıda beklerken kanı sırtımızda yara. Rapten önce ne yaptığımı anlatayım sana. Ah. Batı Ataşehir Ağaoğlu sitesi. Haftada beş yüz lirayla istediğime erişirdim. Özel arabayla Suadiye Lisesi. Ben parayla değişseydim iki bin onda değişirdim. Şimdi bana iftira mı attın? Hata bende, bütün kargaları bülbül yaptım. Onlar için ailemi de arka plana attım. Yukarıda evim vardı, kömürlükte neden yattım? Hiçbirisi anlamamış tatlı deyip sarıldığım kadın da orospuymuş. Ağlamadan anlamamak bendeki bir huymuş. Kadınlar gelir gidermiş, olayları buymuş. Buymuş. Zaten onlar hayatından olmuş. Dara yürür caddelerde varoş duygusuyla. Yaşarsanız doruklarda olma arzusuyla. Karşılaşırsınız bir gün hayat kaygısıyla. Girdiğin her yolda bunu fark edersin. Parayla kalabalık, gururunla teksin. Ortalıkta gezinenler tarafını seçsin. Yanımda duramayan herkes karşıma geçsin. Bir tane ses bana pusula, kafamda kafiyeler var, hadi çıkar onu pusudan. Böyle değil zaman akar gider eyvah. Uçurumun kenarında mikrofona tutunan bir adam. Pencerenin kenarında görünür, belki beklediğim huzur manzaramda görünür. İhanet edenleri de gördüğümde yedirdiğim kaşıkların saplarıyla çıkartırım gözünü. Bu benim çocukluğumun hayaliydi rapçi. Ben aynı darayım, değişmedim, geliştim. Hayat beni değil, ben hayatımı seçtim. Top oynadığım sokaklardan arabayla geçtim. Şimdi idolüyüm ilkokul veletlerinin, yer altında rapçilerin. Bütün asımlarımın karşısında tek başına dimdik hikayem. Arka sırada duran çocuk sahnelerde şimdi. Ses kontrol, deneme bir iki, bak mikrofonda asıl sahibinde tilki, kendine gel silkin. Şehrimin en iyisi olmak istedim ne oldum? Tahmin et bakalım şimdi gözümü nereye diktim. Duygular birikti kalemlerde, sayfalar yanar ben. Yüzünü bugüne kadar görmediğin adam. Rapçi olmak sokaklarda serserilik etmekse yaşamadın hayatımın onda biri kadar.
Piyasa bela gibi bir şey ama devam, bana edep dersi verme. Kıvırtana mega, kestirene diva diyenlerin döneminde mikrofonun bir seccade görevinde. Dinleyen de dinler beni aklı yerindeyken, söylediklerim yer eder temiz beyinlerde. Denizlere doğru git ama bıkma nehirlerden, İnan büyük adamlar çıkıyor küçük şehirlerden. Rap benim için sırlarını yazıp da denize bırakmak gibi, savrulurum rüzgarlara kaptırıp da kendimi. Bu dünya bir benim sanki, sahnelerde gerçek oldu en güzel hayalim ama umrum bile umrumda değil bugün. Döviz bürosunda bozulmayan bozuk param on beş lira ediyorsa, cebimde kuruş dahi yoksa, adım da Arabeyse. Neyse, elimde mikrofonla yalvaramam sana. Hoşuna gidiyorsa kaldırırsın eli. Sahnelerde bandanalıyı manyak gibi dinleyenler yanlarından geçtiğimde fark etmedi beni. Kalemim hür, senin aklın gibi tutsak değil. Ne etkiler beni, ettiğin küfür mü? Neden bu kadar önemsedin Türk'üm ya da Kürdüm? İnsan ayırmak değil, insan olmak ülküm. Aklınızda sorunuzda ben olurum konunuz. Vardiyanız gıybet, bir dinlenin durun. Fazla yanlış anlaşıldı zamanında durun. Kendi hayatımda tanrı bu dünyada kulum. Rapçiler toplanır ve savaşırlar egolarla. Kiminin içtiği konu kiminin saçı. Kulis muhabbetlerinde takılmam ben acı. Çünkü boş lafınızdan değerli Beşiktaş'ın maçı. on üç yıldır şairim ben, etkilidir dilim. Elleriniz titrek abi, gözleriniz boyalı. Stabil bakunin, bu kim olduğumu bilin. Cümle kurduğunuz yerde noktayı ben koyarım.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Kendi kendime çabaladım, gözüm yoktu o tahtında. Sen iste yeter, tüm şehir ayakların altında. Aslında görmedim hiç kimseyi bahtımda. Ben de bir sigara yaktım yıldızların altında. Sanıyorum ki herkes her şeyin farkında ama ben konuşmuyorum hiç kimsenin hakkında. Söyledi çocuklar, çıkmıyorum aklımdan. Biliyorsun bekliyorum mahallenin farkında. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ah Var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından.
Bugün değil yarın, yarınlarım yarım. Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesinde sarhoş halde bir barın. Bileklerim ince, çiziklerim kalın. Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım. Telefonum açık, belki ararsın. Sen benim inandığım en güzel yalansın. Belki bir gün anlarsın, çok geç olmadan. Bu lanet kader yazılmış anlama daha dolmadan. Bakma ağladığıma, herkes koşar ışığına, ben koştum karanlığına. Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda. Her gece kabusla, mapustaki kardeşlere sözüm var, alacağım onları Lambo Brabus'la. Dönecekmiş seni sevmek meğer her gün ölmekmiş. Ateş gibi sönmek, iyi hal için mahkemede giyilen beyaz kırışık bir gömlekmiş.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz.
Anın gerektirdiği müziği çal. İster eğlenirken, ister dinlenirken Spotify Premium'da reklamsız dinleme deneyimi ve indirip çevrim dışı çalma özelliğiyle günün her anına müzik kat. Bilgi edinmek için reklama dokun.
Ah, her zaman A P P plaka. Big Body Benz gelir Bingöl'den plaka. Wow, okey kontak Batman'dan Kali, Bağdat'tan Paris, siktir git digi. Kalktım yataktan ateşledim. Çaktım şefe selam, önüme ahtapot ekledim. Olamam negatif, onlar kalçalar belly dance. Fuck benim tatilde fotoğraf gelir Bali'den. Yapamam Christmas plan, yine de yar kar. Yaşantım businessman, sevildiğim yer banka. Sokam betondan adım yazmaz dekonta. Kankam yok TikTok'tan, girer sokarım ikonda. Oh, taşımam Maybach'ta cani. Hiç olmadım panik, benle gezmedi bodyguard. Oh, tehditler hepsi parti, patlar şampanya lobide, bende farklıdır ambiyans. Ah, yerinde keyfim hep la la la. Yuvarlamam nereye haftada beş gün fitness. Ah, çözülür işim ve Rakama kilo ya da kuzenim Street Flex. Hayatım sonsuz bir drama. Her şey mi para, artık herkes mi baba? Parfüm Afrikan Leda, Disco'da Bella, Gangsta forever. Hadi değil Mister Miyagi, altında Rari, Filippo Inzaghi. Her günüm bir saatli bomba, üstümde masmavi İtali forma. Hayatım sonsuz bir drama, her şey mi para, artık herkes mi baba? Parfüm Afrikan Leda, Disco'da Bella, Gangsta forever. Hadi değil Mister Miyagi, altında Rari, Filippo Inzaghi. Her günüm bir saatli bomba, üstümde masmavi İtali forma. Okay, international rap game motto. Senin adının motor ama tamiri yok Bogota. Okay, diş çökünce harbiden promo. Ben yakarken promo dedi sizin orada Bogota. Sarsılmaz odada bir evde her gün on adam, şaka değil. Hayat iyi kardeşim çıktı komadan. Tıkalı burnum kalmışım yine dün geceden. Polisler gelmeden açtım ortama belveder. Lakabım Tony, yaşantımız Sopranos. Dünya koca bir fanus, onun altında var Prados. Bağlı kaldım tek dişi köpeğim Lucy. Vanessa, Melissa, hepsinde aynı pussy. Uyarma bir daha, farklı bizim nigaha. Kalbim Antarktika, evdeki kahpesi benim değil. Kadınlara bir günde küsmedim, bu yeni değil. Sırtımda bıçak varsa fayda etmez seni değil. Hayatım sonsuz bir drama, her şey mi para, artık herkes mi baba? Parfüm Afrikan Leda, Disco'da Bella, Gangsta forever. Hadi değil Mister Miyagi, altında Rari, Filippo Inzaghi. Her günüm bir saatli bomba, üstümde masmavi İtali forma. Hayatım sonsuz bir drama, her şey mi para, artık herkes mi baba? Parfüm Afrikan Leda, Disco'da Bella, Gangsta forever. Hadi değil Mister Miyagi, altında Rari, Filippo Inzaghi. Her günüm bir saatli bomba, üstümde masmavi İtali forma.